Merhaba canlar, bugün sizlerle birlikte özel bir adamın özel videosuyla beraberim. Canlarım, öyle bir futbolcu düşünün ki dünyanın en iyi kalecilerini darma duman eden bir adam. Dünyanın en iyi kalecilerinin korkulu rüyası. Kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Ronaldo, Terminatör, makina. Bugün sizlere Ronaldo'nun dünyanın en iyi kalecilerini nasıl avladığını göstereceğim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam emeğe saygı olaraktan 5 saniye ayırıp like atmanız. Beni kırmayan, emeğe saygı olaraktan like atan kardeşlerimin elleri gözleri sağ olsun. Adamsınız adam. Canlarım, çok güzel bir sorum var. Bakın güzel diyorum, harbiden güzel. Taraftar sorusu, takım sorusu. Herkes katılırsa çok sevinirim. Arkadaşlar 419.000 kişilik bir aileyiz. Türkiye'nin en büyük futbol kanalıyız. Sizlere soruyorum arkadaşlar. Hangi takımlısınız? Aşağı yorum kısmına yazar mısınız? Bakalım ailemizde en çok hangi takımın taraftarı varmış merak ediyorum. Herkes takımını yorum kısmına yazsın bakalım. Hazırsanız artık videomuza başlayalım. Daha doğrusu avımıza başlayalım. Tekrardan merhaba canlar. Terminator avına başlar. İlk avımız Jan Oblak. Ulan Oblak be, ne çektin be? Ronaldo bu kardeşim. Adama geçit vermeme gibi imkanın yok. Adam resmen futbolda golcü olaraktan bir çakal gibi. Çakal gibi. Koklar ve golü atar kardeşim. Tam bir uzman. Profesyonel. Arkadaşlar bu adam var ya, Dünya Kupası'nda çok iyi işler yapıyor kardeşim. İnşallah şampiyon olur. Ronaldo'su olan kazansın be. Tek başına takımını taşıyor kardeşim. İlk önce İspanya, sonra da Fas. Bakalım sıradaki kurbanı kim? Gole bakın arkadaşlar, mermi gibi. Şutlara mermi gibi atıyor. Hele bir de oğlu var. Söylemiştim, aynı kendi gibi yetiştirmiş. Vallahi billahi bak, armut dibine düşmüş yani. Armut dibine düşmüş. Adam var ya, azimli arkadaşlar. Bu adamdaki azim bizde olacak var ya. Yeminle var ya, betonu deleriz be sıçarken. Adam bambaşka bir şey ya. Arkadaşlar bakın, azim, hırs çok önemli. Ben konuşurken Manuel Neuer. Ulan Neuer be. Ronaldo'nun elinden ne çektim be. Kaç tane hat-trick yedim be.
Makinaya kimse işlemez kardeşim. Takır takır atar. Messi devri bitmiştir abi. Açık konuşuyorum. Messi devri bitmiştir. Kendi kendini bitirdi kardeşim adam. Ulan tamam, etrafın çöplerle dolu. Eyvallah. Arjantin'de güzel bir takım yoktu. Sistem yoktu. Kimse sana takımın yenildi, işte kupadan elenecek diye bir şey demiyor. Ama sen kardeşim çabalamıyorsun lan, çabalamıyorsun, koşmuyorsun. Ulan bir oyuncu kaleciden az koşabilir mi ya? Bildiğin kaleciden az koştu adam ya. Hiçbir sistem yok ya. Ulan bir çabala. Hani adam geç demiyoruz da çabala, bir şey yap yani. Takımın için ateşte bir şey yap. Bakıyorum Ronaldo'ya. Geride olsalar bile kendi kendine bir şey yapmaya çalışıyor. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Messi yürüyor kardeşim. Yani kusura bakmayın abi. Benim için dünyanın en iyi oyuncusu savaşacak abi. Bu kadar basit. Ben konuşurken Buffon'da çekti yani bir şeyleri. Arkadaşlar bu arada krampon çekilişimize ve forma çekilişimize 10 gün kaldı. Şu kenarda kurallar falan çıkar. Hemen oradan çekilişe katılın. Ronaldo'nun Dünya Kupası'nda giyeceği kramponu, aynı zamanda tuttuğunuz takımın formasını kazanın. Arkadaşlar bu arada sorduğum soruya cevap vermeden geçmeyin. Biliyorsunuz ki 419 binlik dev bir aileyiz. Türkiye'nin en büyük futbol kanalıyız. Peki arkadaşlar, sizlere soruyorum. Mertcan Karadeniz ailesinde en çok hangi takımın taraftarı var? Hangi takımlısınız? Aşağı yorum kısmına yazın. Hepinizden bekliyorum takımınızı. Bakalım ailemizde en çok hangi takımın taraftarı varmış? De Gea. Son maçta bilendi kardeşim. Dedi ki İspanya mı gelsin? De Gea mı gelsin? Topunuz gelsin anasını satayım. Topunuz gelsin. Ronaldo yeter be. Yetmez mi arkadaşlar? Adam makina gibi ya. Ulan bu adam futbolu bıraktığında var ya ne üzüleceğiz be. Vallahi billahi. Herhalde ben bir 6 ay futbolu küserim yani. Arkadaşlar bu adamı ölümsüzlük gelsin. Vallahi bak. Benjamin Button gibi olsun bu adam ya. Petr Cech. O da zamanında Ronaldo'nun elinden çekmiş. Makina ya. Bu adam var ya, yeminle bak. Ülke kursa, başkanlığı adayını falan koysa seçilir yani o derece. Adam gibi adam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Sorduğum soruya cevap vermeden geçmeyin. Hangi takımın taraftarısınız? Aşağı hepinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay Mertcan Karadeniz ailesi.